Arkadaşlar selamlar. Ee, bir vites e, videosu çekeceğim. Vites videosu. Şimdi vitesin üzerinde yerler, krokileri belli. Ee, manuel araçlarda e, geri vites haricinde bir de şu altıncı vites çoğunda yok. Bunlar haricinde bir, iki, üç, dört, beş hep aynıdır arkadaşlar. Geri vitesin yeri değişebilir. Altı vites, vitesli olmayabilir. Şimdi krokide gördüğümüz üzere şu an tam orta dik konumda. Yani üç ve dördün arasında boş konumda. Ben bire atmak için öncelikle ne yapmam gerekiyor? Elimin içiyle önce sağa çekmem gerekiyor, gerekiyor arkadaşlar. Buraya dayayıp şu an birinin hizasına getirdim. İleri itersem şu an bire geldi, doğru mu? Arkadaşlar iki için şu boş yapılıyor. Bu boşu ben tavsiye etmiyorum. Boş olunca arkadaş çekiyor. Heyecanla, panikle, stresle dört oluyor. O zaman stop ediyor. Mutlaka şu bir de kendime çekip aşağı çekmem gerekiyor iki için. ikiden biri alıyor, ışıklara geliyor veya kavşağa yaklaşıyor, yavaşlaması, durması gerekiyor. Arkadaş bunu yapıyor. Boşa alıp ileri itiyor. Gördüğünüz gibi yine üçte. iki içinde mutlaka kend, e, bir içinde ikideyken bir içinde mutlaka ilk önce kendine çekti, bekledi. İleri doğru aldı. Şu an bire tekrar almış oldum. Yani bir ve iki en solda alt üstlü olduğu için e, öğrencilerimden istediğim sola çekmeleri. bir, sol, kendileri sola çekmeleri iki. bir, iki. Bu e, ilk planda öğrenilmesi çok önemli. Eğer ben aracımı stop ettiriyorsam sınavı geçmem inanın çok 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 az bir ihtimal. Öncelikle aracımı stop ettirmemem gerekiyor. Yani e, parklardan belki de daha önemli arkadaşlar bu. Kendime çektim, ileri aldım bir, kendime çektim, aşağı çektim iki. Tamam hocam ben bunları biliyorum. Üçü ne yapacağım? Üçü aldım boşa. Avucumuzun şu yine orta kısmıyla ileri. Bak sıkmıyorum da bakın arkadaşlar gittim. Üç. Tamam güzel, üçü aldım. iki için ne yapmam gerekiyor? iki için iki tane yöntem var. Biri boşa alıp çekip aşağı çekebilirsin. İkinci yöntem kendime doğru çekerek aşağı çektim. Direkt yine ikiye geçer arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Yine avuç e, içiyle önce kendime bu şekilde çektim. Aşağı doğru çektim. İkinin yerine geldi. Oturtturdum. Tam şu an ikide. İki yöntemi de yapabilirsiniz. Ee, tabii ki vites geçişlerden önce debriyaja tam basmam lazım. Gazı bırakmam lazım. Ee, şu an anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. bir, iki, üçü gösterdim. Zaten üçün tam altı dört. Yani öncelikle ben bu bir ve iki de yeni başlayan arkadaşlar için özellikle anlatıyorum. Bunda hata yapmamam gerekiyor. Görüşmek üzere.